Bera tarafına hemen bakalım. Burada şu anda günlük bazda haftaya aslında kırmızı barlarla başladı. Küçük de olsa, burada momentum çok güçlü de olmasa kırmızı barlar aldık. Ama tabii ki az önce iletmiş olduğum gibi burada STP'nin üzerinde devam eden bir fiyat görüyoruz. Sentiment puanı ile ilgili bakacak olursak da 8'li seviyelerde aslında burada aşağı yönlü yataylaşan bir hareket görüyoruz. Henüz burada görüntü bozulmuş diyemeyiz. Daha güçlü kırmızı barlar alırsak ve fiyat STP'yi aşağı yönlü keserse bu noktada bunu söyleyebiliriz. Ama şu anda fiyatın STP çizgisine yaklaştığını görüyoruz. Biraz daha yakından incelenebilir. Bu noktada eğer BERA tarafında portföylerimizde yer alıyorsa fiyat STP'yi aşağı yönlü kesmesi durumunda biraz riskler tarafında azaltmanın faydalı olabileceğini söyleyebiliriz. Yeniden alım fırsatları ile ilgili, yeniden yatırım fırsatları ile ilgili olarak biraz daha aşağı yönlü tek hareketlerden fiyatın STP'yi yukarı yönlü kesmeye başladığı buralardaki gibi hareketleri daha çok takip ettiğimi söyleyebilirim. Şu an Bera'daki görüntü fena değil ama hafif bir bozulma olabilir. O yüzden bir yakından önümüzdeki günlerde haftanın geri kalanı için yakından takip etmekte fayda var. Burada çünkü 2 gün boyunca bir kırmızı barlara geçmişiz. Ama geçmiş grafiklerden de gördüğünüz gibi aralarda kırmızı barlar almamız, momentumu düşük kırmızı barlar almamız burada genel bozulmayı işaret eder nitelikte olmayabiliyor. O nedenle önümüzdeki 2-3 günü bir yakından takip edip mavi barlarla mı devam ediyoruz? Yoksa devamında buradaki gibi güçlü kırmızı barlar mı gelecek arkasından bakmakta fayda var. Sentiment puanı da şu anda burada fena değil, 7.71 gibi bir seviyede. Böyle bir noktada eğer bir ivme kaybı olursa sentiment puanında da düşüş görürüz muhtemelen. Yakından izlenebilir. Şu an için görüntü iyi gözüküyor diye söyleyebilirim Bera için. Ama tabii ki burada bir ilginin hafif hafif biraz bozulma yönünde eğilimlerinin olduğunu söyleyebiliriz. Güçlenerek devam ediyor, ivme kazanıyor diye yorumlayabileceğimiz şu an için bir hareket Bera'da yok. Ama tam anlamıyla bozulmuş da diye bozulmuş olarak da söyleyemeyiz. O nedenle yakından takip etmekte fayda var.